Has! Hay! Ya Allah!
Sonra da kısa protokol konuşmaları, programımızı başlatacağız. Aramızda Recep Kara var, aramızda Ali Gürbüz var, aramızda Mehmet Yeşil Yeşil var. Son 20 yıldaki tüm baş pehlivanlarımızı ben mehteran takımımızın yanına şöyle hem bir
Kıymetli pehlivanlarımızla bir aradayız. Şile gerçekten yağlı güreşe merak duyan, ilgi duyan, coşkuyla takip eden hemşehrilerimizin bulunduğu, güreş sevdalılarının bulunduğu bir şehir, bir belde. Bugün Şile'nin çayırında tabi belediyemizin güzel bir organizasyonuyla gönlümüzden geçen hangi pehlivan varsa izleme fırsatı bulacağız. Allah hepsine güç kuvvet, derman versin.
Gerçekten yükselen bir değer Şile. Geçen hafta 34.sünü gerçekleştirdik. Üzerimize görmüş olduğunuz Şile Bezi etkinliğini layıkıyla yerine getirdik. Bu sene 16.sını güreşlerde gerçekleştiriyoruz. İnşallah ikinci Palamut Festivalimizi yapacağız. Her alanda her kesime hitap eden böylesine güzel, böylesine faydalı etkinliklerle vatandaşlarımızı buluşturuyoruz. Ama bugün burada geleneksel atasporumuzu yaşatmaya ve bunu büyütmeye gayret gösteriyoruz. Arkadaşlarımızla beraber her sene üstüne koyarak inanılmaz güzel ve başarılı bir organizasyonun çabaları içerisindeyiz. Bugün burada birbirinden kıymetli baş pehlivanlarımız ve her biri yüreğini ortaya koyan pehlivanlarımızı ağırlıyoruz.
Gerçekten güzel bir atmosfer var. Hava çok güzel. Bir tarafta deniz, bir tarafta orman, sahil ve bu kadar güzel insanların bir arada olduğu böylesine güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapmak bizim için de ayrıca çok büyük bir mutluluk.
Başaltı pehlivanlar ayağa kalkalım. Başaltılar ayağa kalkalım arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Evet, 3 yıl üst üste şampiyon olan güreşimize altın kemer veriyoruz. Aynı zamanda bir şey daha yaptık. Ona da yerli ve milli otomobilimiz TOGG'u hediye ediyoruz. Bu amacımız burada güreşleri atasporumuza verdiğimiz değeri ortaya koyabilmek. Buradaki pehlivanlara verdiğimiz değeri ortaya koyabilmek. Şile'yi ve buradaki güreşleri ulusal anlamda etkin kılabilmek.
Yaşlı kadın! Haydi! Ya Allah!
Evet. Büyük ortalar bir sıraya geçelim lütfen. Paçalarımız bağlandıysa bir sıraya. Evet. Şile Belediye'mizin değerli çalışanları. Lütfen meydan hakemlerimize.
Baş altı pehlivanlarımız, er meydanda yerinizi alınız. Baş altı pehlivanlarımız.
Bir tarafta davul, bir tarafta zurna. Şile Er Meydanı'nda kıran kırana maç var. Pehlivan ve kıymetli seyircim, yerinde durma. Şimdi davul zurna eşliğinde Türkiye'nin en köklü mehteran takımı tarihi Bursa.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Bilal Öz Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Baş pehlivanlarımız Koç Yiğitler.
Evet değerli güreş severler, değerli konuklarımız. Biliyorsunuz geçtiğimiz 3 gün önce er meydanlarında güreş tutan bir kıymetimizi, bir pehlivanımızı, Burak Sarı kardeşimizi ve çok kıymetli babasını kaybettik. Yine Avrupa dünyada derece yapmış CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 6 Sayın İlhan Ocaklı'nın hassasiyetinden dolayı bugün karşılama programlarında davul zurna ekibini kaldırdık. Bu anlamda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e, yine güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, aynı zamanda Şile'mizin deyim yerindeyse yeni mimarı Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya teşekkür mahiyetinde kocaman bir alkış istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, hasta şampiyon kardeşimize de acil şifalar diliyoruz. Evet değerli güreş severler, değerli konuklarımız. Biliyorsunuz geçtiğimiz 3 gün önce er meydanlarında güreş tutan bir kıymetimizi, bir pehlivanımızı, Burak Sarı kardeşimizi ve çok kıymetli babasını kaybettik. Yine Avrupa dünyada derece yapmış CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 6 Sayın İlhan Ocaklı'nın hassasiyetinden dolayı bugün karşılama programlarında davul zurna ekibini kaldırdık. Bu anlamda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e, yine güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, aynı zamanda Şile'mizin deyim yerindeyse yeni mimarı Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya teşekkür mahiyetinde kocaman bir alkış istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, hasta şampiyon kardeşimize de acil şifalar diliyoruz.
Başkanımız aynı zamanda Şile'mizi sanatın, sporun ve sporcunun başkenti haline getiren 31 Mart 2019 yerel seçimleriyle göreve gelir gelmez Şile'mizi İstanbul'un mega yıldızı yapmak için gece gündüz demeden hizmet anlamında destanlar yazan. Bizler Şile'ye ağa paşa olmaya değil, Şilelilere hizmetkar olmaya geldik diyen Şile Belediye Başkanım Sayın İlhan Ocaklı Er meydanımızda coşkuyla alkışlıyor, hoş geldin diyoruz. Yine beraberlerinde Atasporu güreş çok seven, bizleri bu er meydanlarında hiçbir zaman yalnız bırakmayan, görev yaptığı yerlerde yılın bürokratı seçilen, görevi bitince bir değerimizi kaybettik diye gözyaşlarıyla uğurlanan Şile'mizin çok kıymetli kaymakamı Sayın Mehmet Nebi Kaya er meydanımızda. AK Parti ilçe binamın kapısı da Şilelilere 7/24 açık diyen AK Parti Şile İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Akgül er meydanımızda. Evet, bu er meydanlarında ağalıklar yapıyor. Atasporu güreş çok seven Şile Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız Sayın Seyfi Şahin er meydanımızda. Yine Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya her zaman hep destek, tam destekleyen hizmetin gizli kahramanları. Değerli muhtarlarımız ve Şile Muhtarlar Derneği Dernek Başkanımız Sayın Timur İzmir er meydanımızda. Ve Spor Daire Başkanımız Sayın Emre Şahin er meydanımızda. Yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuzda. Yine Büyük Birlik Sayın Birkan Ege Er meydanımızda.
Evet, minik 2, teşvik 1.